Geylani Külliyatı Abdulkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey cemaat! Dedikoduyu, dünya malı devşirip yığmayı, dünyalık için birbirinizle didişmeyi bir yana bırakın. Siz fakir ve miskinlerin hakkını ödemez ve ihtiyacından arta kalanı Allah'a itaat ve ibadet uğruna harcamazsanız, elinizde bulunan bu dünya malından dolayı cezalandırılacaksınız. Yazık size! Siz bu malların vekili konumundasınız. Komşularınız fakr-u zaruret içinde açlıktan kıvranırken, onlardan yüz çevirdiğiniz için hiç utanmazsınız. Rabbinizin, Allah'ın size emanet edip tasarruf yetkisi verdiği maldan, mülkten onun yolunda harcayın buyurduğunu hiç duymadınız mı? Sizin bu mallar üzerinde emanetçi olduğunuzu haber veriyor. Sizse malları mülk ediniyor ve ona karşı çıkıyorsunuz. O sizin bütün mallarınızı elinden çıkarmanızı emretmiyor. Sadece fakirler için zekat, kefaret ve adak gibi belirli bir hak bulunduğunu söylüyor. Fakirlerin hakkını ödeyin, sonra da aile ve akrabanızın haklarını ödeyin. Zekatı ödedikten sonra yardımlaşmak Müslümanların ahlakındandır. Allah'la muamele eden kârlı çıkar. Sözü en doğru olan Allah kitabında, siz hayırlı şeylerde ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir buyurdu. Ey evladım! Kalben elindeki her şeyden sıyrılıp çık. Bütün varlığından vazgeç ki bütün bunların karşılığını alabilesin. Yazık sana! İnsanlar Allah'tan bir onay gelmediği sürece sana ne bir fayda sağlayabilir ne de zarar verebilir. İnsanların kalpleri Allah'ın elindedir. Onları dilediği gibi hareket ettirir. Bazen emre amade kılar, bazen de birine musallat kılar. Siz Allah'ın, Allah insanlara rahmetinden her neyi açarsa onu tutabilecek kimse yoktur buyruğunu işitmediniz mi?
Ey evladım! Sana bir musibet gelince onu iman ve sabırla karşıla ve gönlünden teslim ol. Musibet günleri geçip yok oluncaya kadar ona sabret ve onunla birlikte yaşamaya katlan. Ey mürit! İmtihan oklarından birkaç tanesine maruz kaldın diye muradının kapısından kaçma. Sebat et ki muradını elde edebilesin. Mürit bir musibetle imtihan edilince kendisini tedavi edecek bir öğreticiye ihtiyaç duyar. Bu öğretici sabır ve şükür şuruplarıyla onu tedavi eder. Ona bazı şeyleri yapmasını, bazı şeyleri de terk etmesini emreder. Nefsine yüz çevirmesini ve ondan gelecek yönlendirmeleri kabul etmemesini emreder. Her kim mürşidin izini takip etmekte sadık olursa, Allah ona hem dünyada hem de ahirette fayda verir. Ey tatlı ve acı suyun arasına engel koyan! Bizi seni öfkelendirecek şeyler yapmaktan ve kaderin konusunda seninle tartışmaktan uzak tut. Bizimle günahlar arasına rahmetinden bir engel koy. Ey evladım! Ben senin şeytana yoldaş ve yardımcı olduğunu görüyorum. Kendini ona emanet etmişsin. Şeytan, din ve takvanın etini yiyor, sermayeni tüketiyor da senin haberin bile yok. Yazık sana! Daimi zikirle onu kendinden uzaklaştır. Daima zikirle meşgul olmalısın. Çünkü daimi zikir şeytanı helak edip hezimete uğratır ve dirliğini bozar. Beden dilinle ve bazen kalbinde hakkı an. Yiyeceğini ve içeceğini değiştir. Bütün hallerinde günahlarından kaçın. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Güç ve kudret ancak Allah sayesindedir. Allah'ın dediği olur. Allah'tan başka ilah yoktur. O gerçek manada hüküm sahibidir. Allah'ı över ve eksiklerden tenzih ederim. Yüce olan Allah'ı över ve her türlü eksiklikten tenzih ederim diyerek şeytanı hezimete uğrat. Bu söz vesilesiyle şeytan mağlup olur, direnci kırılır ve orduları hezimete uğratılır, sükûn bulur, rahat edersin.
Şeytanın tahtı denizin üzerindedir. Ordularını insanların yaşadığı bölgelere oradan gönderir. Onun en çok sevip saydığı askerleri insanoğluna en çok fitne çıkaranlardır. Avam açısından tevbe farz olduğu gibi, adab da ehli irfan için farzdır. Ehli irfan olan, insanların yaratıcıya en yakınıyken adaba nasıl riayet etmesin ki? Hükümdarlara karşı cahilce davranan kişinin bu tavrı kendisini ölüme yaklaştırır. Edepsiz olan insanlara hem insanlar buğz eder hem de Yaradan. Edepsizlik sergilediği her an bu sebebidir. Bundan dolayı Allah'a karşı edebe riayet etmesin gerekiyor. Ey evladım! Beni tanısan bir an yanımdan ayrılmazsın ve her nereye gitsem peşimden gelirsin. Seni ister hizmetimde kullanayım, ister boş bırakayım, ister senden alayım, ister vereyim, ister seni fakir bırakayım, ister zengin kılayım, ister seni yorayım, ister dinlendireyim, hiçbir surette yanımdan ayrılamazdın. Bütün bunların asılı hüsnü zan ve güzel niyettir. Ne var ki sen bunların ikisini de kaybettin. Şu halde benim sohbetlerimden nasıl istifade edeceksin? Ey Allah'ım! Onların benim bu sözlerimi işitmesini onların aleyhine hüccet eyleme. Onların lehine hüccet eyle. Dünyada ve ahirette bize iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Her kim salih amel işlerse, ameli önünde ilerleyen bir nur ve sahibine binek olur. Kalp amelleri yüzünde zahir olur. Yüzü dolunay gibi kendisi hükümdar gibi olur. Kalbi Allah'tan gelen ikramlara sevinir. Ameli onu Allah'ın kendisi için cennette hazırladığı nimetlerle müjdeler. Ameli güzel bir surete bürünerek ona şöyle der: Ben senin ağıtınım, sabrın, takvan, imanın, yakinin, namazın, orucun, mücaheden ve Rabbine duyduğun özlemim. Rabbin hakkındaki marifetin, bilgin, güzel amelin ve Rabbin huzurundaki edebinim. Bu söz üzerine o güzel ameli işleyen kişinin üzerindeki ağırlık gider, korkusu diner, korkusu güvene ve darlığı bolluğa dönüşür.
Salih amelde bulunup Rabbine karşı büyük cömertlik gösterenin sırtıysa günahlarının ağırlığı altında ezilir. İçinde açlık, susuzluk ve korku, önündeyse zillet vardır. Kendisini ardındaki melekler sürer, mahşer meydanına sürüne sürüne ve nefes nefese gelir. Sonra münakaşa ve muhasebe vakti gelir ve inceden inceye hesaba çekilir. Sonra cehenneme atılır ve azap görür. Şayet tevhid ehli ise günahları miktarınca azap görür. Sonra Allah merhamet ederek onu cehennemden çıkartır. Kafirse kendisi gibilerle sonsuza dek cehennemde kalır. Ey oğul! Tevbede ve sağlıklı düşünmede sürekliliğin olursa dünyaya ait olanı bırakıp ahirete ait olanla meşgul olursun. İnsanlar için olanı bırakıp yaratıcı için olanla meşgul olursun. Şerri bırakıp hayrı yaparsın. Ey tefekkürü ve tevbeyi bırakan! Sen ziyan etmişsin de haberin yok. Zarar içindesin, hiç kârın yok. Senin durumun şuna benzer. Hesabı kitabı bilmeyen bir tüccar alır satar ama harcadığını hesap etmez. Elde ettiği paranın kalitesini de önemsemez. Bu kişi bir süre geçtikten sonra sermayesini tamamen kaybettiğini ve elinde gümüşü andıran kalitesiz madenlerden başka bir şey kalmadığını görecektir. Yazık sana ki ömür sermayen gitti de haberin yok. Kazandığın hiçbir şey geçer akçe değil. Senin dışındaki müminlerinse bütün kazancı adeta bir mücevher. Pek yakında hakiki mümine amelinin karşılığı eksiksiz verilecek, sense yakalanıp tutsak edileceksin. Senin elinde onlardan bir zerre bile kabul edilmeyecek. Hakkı Celle Celaluhu ancak ihlası kabul eder ama o da sende yok. Hazreti Peygamber'in hesaba çekilmeden önce nefislerinizi hesaba çekin. Tartıya çıkmadan önce amellerinizi kendiniz tartın ve Rabbinizin huzuruna çıkacağınız büyük gün için zinetinizi kuşanın buyurduğunu hiç duymadınız mı? Denilmiştir ki Allah kendisini tanımasını, zatını seven has kullarından ve muratlarından biri olmasını dilediği kullar için tek başınayken ve insanlar arasındayken her daim ona eşlik edecek bir melek görevlendirir ve peygamberini yetiştirdiği gibi onu da yetiştirir.
Ona hayrı ilham eder ve şer işinden alıkoyar. Nitekim Hazreti Yusuf hakkında, ne var ki bu iş çok çirkin olduğu için Yusuf'u koruduk. Çünkü o bizim ihlaslı ve hayırlı kulumuzdu. Allah peygamberlerine, has kullarına işte böyle muamele eder. Hazreti İsa aleyhisselam oyun oynayan bir grup çocukla karşılaşmış, çocuklar ona gel sen de bizimle oyna deyince Allah'ı tenzih ederim, biz oyun oynamak için yaratılmadık demiş. Hakkın erlerinin nefisleri kötülüğü değil, iyiliği emreder. Uzunca bir müddetten sonra onların nefisleri kalplerin arasına karışmıştır. Mücahede edildikçe mutmain olmuş ve Refik-i Âlâ'yı özlemiştir. Artık bu nefislerin tek beklentisi Kur'an'a kulak vermektir. Daha öncesinde ise manen değil, sadece sureta dinliyorlardı. Saçma sapan sözlere çokça kulak vermeyin. Çünkü kalplerin hayatı, sırların sefa ve cennette Rahman'a komşu olmanın esası Kur'an'la mümkündür. Mutmain olan insanları tanır. Onun insanlar tarafından tanınmasını sağlayan bazı alametleri vardır. Kalbi hassastır. Çünkü kalbinde yerleşik olan Allah'ın nuruyla bakar. Nur, kalplerin nurudur. Taharet kalplerin, sırların ve ahlakın taharetidir. Kalbin ve ahlakın temiz değilse dışının temiz olması neye yarar? Günde 1000 kez de yıkansan kalbinin kirinde hiçbir eksiklik olmaz. Günahların iğrenç bir kokusu vardır ve Allah'ın nuruyla bakanlar bu kokuyu alır. Ama sahibini mahcup etmemek için insanlardan saklarlar. Yazık sana! Sen üşengecin tekisin. Bu üşengeçlikle eline bir şey geçmeyecek. Komşuların, kardeşlerin, akrabaların yolculuğa çıkıp araştırdılar ve hazinelerle döndüler. Paralarını 10 kat, 20 kat artırdılar ve kazanç ile döndüler. Sense yerinde sayıyorsun. Pek yakında elinde az miktarda parayı da kaybedeceksin ve daha sonra dilencilik etmek zorunda kalacaksın. Yazık sana! Hak yolunda mücadele et ve onun kaderine güven. Bizim tevhid davamız uğrunda canla başla çalışıp didinen kimseler var ya, işte biz onları yollarımıza eriştiririz. Ankebut Suresi 69 buyruğunu hiç duymadın mı? Gayret et ki hidayet sana gelsin. Gel gör ki senin bu halinle hidayete ereceğin yok.
Başkalarına geldi bile, sen de elini çabuk tut ve kendini iyi şeylerle meşgul et. Allah'ın nezdinde olan hiçbir şeyi başkalarından isteme. Yarattığımız varlıkların ihtiyacı olan her şeyin kaynağı bizdedir. Ve biz rızkı belli bir ölçüye göre taksim ederiz buyruğunu hiç duymadın mı? Bu ayetten sonra söylenecek ne kaldı? A dünyalık ve para pul peşinde koşan, bunlar da bir şeydir ve bunların kaynağı da Allah'ın nezdindedir. Şu halde bunları niye insanlardan istiyorsun? Niye bunları şirk diliyle ve sebeplere bağlanarak istersin? Allah'ım, ey bütün varlıkları yaratan, ey sebepler halk eden, insanları ve sebepleri sana şirk koşmaktan bizi koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ver ve bizleri cehennem azabından koru.